Şok Market beş Ocak Aktüel Kataloğu beş ile on bir Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasında geçerlidir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Esaslı iki yüz gram Adana usulü dana köfte on dokuz lira doksan kuruş. Colgate Aktif Beyazlık Diş Fırçası bir artı bir yumuşak on beş lira otuz yedi kuruş. Colgate Üçlü Etki iki artı bir orta diş fırçası on beş lira otuz yedi kuruş. Colgate Total Beyazlatıcı Orta bir artı bir diş fırçası on yedi lira kırk yedi kuruş. Mitak mikrofiber desenli üçlü bez on dört lira doksan kuruş. Calgon toz beş yüz gram kireç önleyici on dört lira elli kuruş. Colgate beş üstü yaş çocuk diş fırçası on üç lira yirmi yedi kuruş. Colgate Clean orta bir artı bir diş fırçası dokuz lira yedi kuruş. Ipana üç boyutlu beyazlık Lux Perfection yetmiş beş mililitre ikili paket diş macunu yirmi dört lira doksan kuruş. Vanish Costa Ovi Action sıvı üç litre leke çıkarıcı kırk lira doksan kuruş. Finish Powerball Klasik doksan adet bulaşık makinesi tableti elli beş lira doksan beş kuruş. Finish bin beş yüz gram bulaşık makinesi tuzu on lira doksan beş kuruş. üç kilogram Tursil toz deterjan Leylak bahçesi yirmi iki lira. Arzum Okka Mini Jet Türk kahvesi makinesi iki yüz doksan dokuz lira. Arzum Steam Pro iki bin iki iki bin dört yüz watt buharlı ütü iki yüz otuz dokuz lira. Cem Pratico Gusto otuz iki santim ikiz balık tavası yüz yirmi dokuz lira. Arzum Kukkart Eko otuz beş litre beyaz midi fırın dört yüz yetmiş dokuz lira. Kaktüs desenli on sekiz santim nihale sekiz lira doksan dokuz kuruş. Fonksiyonel batarya ucu on dokuz lira doksan beş kuruş. Kaktüs desenli otuz üç santim Amerikan servisi on dört lira doksan beş kuruş. Dörtlü kaktüs desenli bardak altlığı sekiz buçuk santim sekiz lira doksan dokuz kuruş. Kaktüs desenli patates soğan saklama kabı ikili doksan dokuz lira doksan kuruş. Kaktüs desenli kurulama bezi on dört lira doksan beş kuruş. Kaktüs desenli mutfak halısı elli dokuz lira doksan kuruş.
Lav kaktüs desenli büyük boy bardak sekiz lira doksan dokuz kuruş. Paşabahçe Toskana servis tabağı on dokuz lira doksan beş kuruş. Paşabahçe yüz yetmiş sisilik altı, li çay bardağı on dokuz lira doksan beş kuruş. Paşabahçe İkonic yarım litre bottle şişe dokuz lira doksan dokuz kuruş. Lav kaktüs desenli büyük boy bardak sekiz lira doksan dokuz kuruş. Paşabahçe Frezya altı, yüz yetmiş beş sisilik kase yirmi bir lira doksan beş kuruş. Paşabahçe üç yüz altmış beş sisilik saklama kabı on iki lira doksan beş kuruş. Paşabahçe üç yüz elli beş sisilik saklama kabı on iki lira doksan beş kuruş. Çift kişilik nevresim seti altmış dokuz lira doksan kuruş. Tek kişilik lastikli çarşaf seti kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Kadın Valsoft pijama takımı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Kadın termal tayt yirmi iki lira doksan beş kuruş. Tüylü kırlent kılıfı yirmi yedi lira doksan beş kuruş. Velsoft tam fermuarlı sweatshirt elli dokuz lira doksan kuruş. Çift kişilik yün yorgan iki yüz yirmi dokuz lira. Yün yastık seksen dokuz lira doksan kuruş. Eğlenceli faaliyet seti kitabı yedi lira doksan dokuz kuruş. Kadın pomponlu lüks ev botu otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Kadın peluş terlik yirmi dört lira doksan beş kuruş. Parla mutfak yemek masası dört yüz altmış dokuz lira. Dolce Vita on sekiz A on sekiz bin B T U duvar tipi klima sekiz bin iki yüz doksan dokuz lira. T C L Full H D kırk üç inç yüz dokuz ekran uydu alıcılı Android Smart L E D T V dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Teknopat on dört inç dizüstü bilgisayar üç bin beş yüz doksan dokuz lira. Singer Tradition dikiş makinesi bin yüz doksan dokuz lira. Hover beş programlı on üç kişilik bulaşık makinesi üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Queen Northern Scarlett dokuz yüz watt torbasız elektrikli süpürge bin iki yüz doksan dokuz lira. Hover on kilogram çamaşır kurutma makinesi üç bin beş yüz doksan dokuz lira. Electrolux Robot Vacuum Mop süpürge ve paspas üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Electrolux robot süpürge ve paspas iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Electrolux Vacuum Cleaner robot süpürge ve paspas iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Electrolux C otuz B robot süpürge ve paspas siyah üç bin altı yüz doksan dokuz lira.